Tebrikler. Demek bir yıl boyunca köpek gibi çalışıp üniversitede bir bölüme yerleştin. Kolay kısım geride kaldı. Artık seni bekleyen daha farklı zorluklar olacak. Son 20 yılda her şehirde bir üniversite açıldığı için seçeneklerin arttı. Fakat şehir seçimi yapmak hala önemli. Tercihlerini yaptıktan bir ay sonra ailenle vedalaşıp son tercihin olan şehre Ordu'ya gidiyorsun ve bok gibi geçen bir yolculuğun ardından derse 15 dakika kala otogara varıyorsun. Ve ilk işin tabii ki de Kyk yurduna valizlerini bırakmak olacak. Eğer sen de benim gibi Kyk yurdunu kazandıysan bilmen gereken bazı şeyler var. Mesela özel alanın olmaması.
Kaldır kolları oynayalım.
Sen.
Neden her geldiğimde masaüstü ekrana bakıyorsun? Gözüm üzerinde. 200 tane erkekle aynı yerdesin ve hangi katta olduğunu kokusuyla anlayabiliyorsun. 5. kattayım. Oda arkadaşı olarak kimin geleceği tamamen şans eseri. Herkes olabilir ve asla bilemezsin. Ve kim ne derse desin uyurken yanımdaki insanın sıkıntısız birisi olmasını isterim. Ve tabii ki de arkadaş çevresi çok önemli. Eğer arkadaşsız kalırsan Reels canavarına dönüşebilirsin.
Trallallero trallallà, porco di.
Tabii artıları yok mu? Tabii ki de var. Bir kere sonsuz özgürlüğün var. İstediğin her şeyi yapabilirsin. En büyük derdiniz ne yiyeceğiniz olacak. Ve dışarıdan yemek yemek çok pahalı. Kyk yemekhanesi. Ve yaptığım araştırmalara göre yurda gelen kurye sayısıyla o günkü yemeğin kalitesi ters orantılı oluyor. Ama yine de sürekli dışarıdan yemek yemek cüzdanınızın içinden geçeceği için tercih size bırakıyorum. Kyk yemekhanesinde mi yiyeceksiniz yoksa dışarıdan mı yiyeceksiniz?